İşim yok ama laborant mezunusun. Üniversitede laborant bölümünden mezunum. Öncelikle lisede biz çok problem yaşadık. Lisede problem yaşadık. Çünkü eğitimimiz yoktu. Bunun sebebi ise öğretmenin sadece konuşarak anlatıp tahtaya yazıp kenara çekilmesiydi. Çünkü öğretmenin yanında bir tercüman yoktu. Evet. Üniversitenin içerisinde de aynı problemi yaşadım. Orada da yine tercüman yoktu. Öğretmenin tahtaya yazdığı kadarıyla defterime geçirebildim. EKPSS için başvuruyorum ama Diyarbakır'da kazanan hiç işitme engelli olmadı. Çünkü dediğim gibi lisede ve üniversitede aldığımız eğitimlerden kaynaklı bir EKPSS'yi kazanma şansımız mümkün değil, yok. Diyarbakır'da yaşamanın en büyük zorluğu da iş bulamamak. Çünkü işitme engellileri işe almıyorlar. Bizimle iletişim kuramadıkları için. Yani bundan kaynaklı bir hastanenin temizlik işini bile bana vermedikleri zamanı bilirim başvurduğum halde. Ki bölümün laborant olmasına rağmen. İşkur üzerinden çok gittim görüşmelere, hastanelere, birçok kurumlara. Tamam biz sizi ararız deyip geçiştirdiler bizi açıkçası. Bankaya gittiğim zaman iletişim yok, orada tercüman yok, yazmaya çalışıyorlar ama tabii ki yazımı da tam anlamadığım için elbette problem yaşıyorum. Hastaneye gidiyorum, hastanede ne olduğunu anlamaya çalışıyorlar ama ben anlatamıyorum. Ne yapıyorsun, nasıl değil, ne yapıyorsun? Şöyle, hastanede aile sosyal politikaları aramaya çalışıyorum. Oradan da yardım almaya çalışıyorum ama biraz zor oluyor. Tam kendimi ifade edemeden, hastalığımı tam öğrenemeden bir ilaçla gönderiliyorum.
Banka, adliye ve hastanelerde mutlaka bir tercümanın bize refakat edebilecek birinin olması gerekiyor aslında. MHRS'nin ulaşamadığı, oradan randevu alamadığım yerlerden ailemden destek almaya çalışıyorum ama benim ailem de açıkçası çok fazla işaret dili bilmiyor. Çok anlaşamıyoruz. Arkadaşlarımdan destek almaya çalışıyorum. Elimden geldiğince işaret dili bilenlerden yardım almaya çalışıyorum. Ya da benim adıma onların konuşmasını rica ediyorum. Herhangi bir destek görmedim. Yani bir tek ben değil, bir tek sen değil. İşitmelerin çoğu aynı problemi yaşıyor.
Yiyor.
Ben dışarıda gezerken gayet rahat gezebiliyorum. O zaman problem yaşamıyorum. Sadece dışarıda yürürken konuştuğun zaman konuşanlar bakıyor, değil mi? Evet.
Antep.
Farklı bakıyorlar bize. Diyarbakır'ın gelişmesini istiyoruz. Aslında herkesin işaret dili eğitimi almasını istiyoruz. Eğitimden ziyade sanki ailesinde bir yeri yaşıyormuşçasına öğrenebilmelerini istiyoruz. Ve aynı zamanda kurumlarda tercüman olmasını istiyoruz diyorlar.